Lauren Teresa, 26 Haziran 2011'de Mercer Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra yıllardır hayalini kurduğu ceza avukatlığı kariyerine başlamak için Georgia Baro sınavına hazırlanmaya başladı. Dikkatini dağıtmamak ve sınav motivasyonunu yüksek tutmak için ailesinin yanına dönmek yerine üniversitenin karşısında tek başına bir daire kiralamıştı. Ancak zaman geçtikçe dairesinde garip olaylarla karşılaşmaya başladı. Başta ufak tefek şeyler dikkatini çekmişti. Fakat son yaşadığı ürkütücü olay onu bu hayattan ve sevdiklerinden koparmıştı. Sessiz Gece YouTube kanalının Kan Kokusu serisi hazırsanız başlıyor. Lauren Teresa Giddings, 18 Nisan 1984'te Bill ve Karen Giddings çiftinin ilk çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailesinin gözbebeği olan Lauren'in kendisinden küçük Caitlin ve Sarah adında iki kız kardeşi daha vardı. Aile, yaklaşık 25 bin kişilik bir nüfusa sahip, Washington ve Baltimore arasında konumlanmış sakin bir kasabada yaşamaktaydı. Bu kasaba, Lauren'in çocukluk ve gençlik yıllarının geçtiği, onun kişiliğini şekillendiren neşe ve huzurla dolu anılarla örülü bir yuva olmuştu. Lauren büyüdükçe özgüveni ve kendine olan inancı daha da güçleniyordu. Zeki, ayakları yere sağlam basan biri olarak başarılı bir kariyere sahip olacağının işaretlerini veriyordu. Çevresine yaydığı güven ve pozitif enerjiyle bulunduğu her ortamda dikkatleri üzerine çekiyor, parlak kişiliğiyle tanınıyordu. Hayvanlara karşı derin bir sevgisi vardı. Özellikle Pekinez cinsi köpeği Butterbean, onun için adeta ailesinin bir parçasıydı. Sosyal ve sıcak bir yapıya sahip olan Lauren, yeni insanlarla tanışmakta hiç zorlanmıyor. Etrafındaki insanlarla çabucak yakın ilişkiler kurabiliyordu. 2011 yılında 27 yaşına geldiğinde Lauren, geleceğe dair umutlarını ve heyecanını doruklarda yaşıyordu. Uzun ve yorucu geçen 7 yılın sonunda Georgia'daki Mercer Üniversitesi'nin hukuk bölümünden başarıyla mezun olmuştu. Bu yıllar zorlu derslerle ve bitmek bilmeyen bir çalışma temposuyla doluydu. Fakat Lauren, kalbinin derinliklerinde hep bir ceza avukatı olma hayalini taşıyor ve bu hedefe adım adım yaklaşıyordu. Baro sınavını da başarıyla geçerek hayalini kurduğu mesleğe adım atmak, tüm emeklerinin karşılığını almak istiyordu.
Lauren, çoğu mezunun aksine diplomasını aldıktan sonra ailesinin yanına Baltimore'a dönmeyi seçmedi. Bunun yerine sınavlarına odaklanabileceği sakin bir ortam arayarak üniversitesinin hemen karşısındaki dairesinde kalmaya devam etti. Bu karar, kendini tamamen sınav hazırlığına adamasına ve dikkatini dağıtabilecek tüm etkenlerden uzak durmasına olanak tanıdı. Başarıya giden bu yolda başka hiçbir şeyin önüne geçmesine izin vermiyordu. Lauren, baro sınavı hazırlıkları nedeniyle bir süre ailesiyle fazla iletişim kuramayacağı konusunda onları önceden bilgilendirmişti. Yoğun bir çalışma dönemine gireceğini ve birkaç hafta boyunca sessiz kalacağını belirttiği için ailesi günlerce ondan haber alamadığında bu durumu normal karşılamıştı. Ancak kız kardeşi Caitlin en son 24 Haziran'da Lauren'den bir mesaj aldığını hatırlıyordu. Lauren'in gönderdiği bu mesaja yanıt vermediğini fark eden Caitlin, durumun sıradan bir iletişimsizlikten fazlası olabileceğinden endişelenmeye başlamıştı. 30 Haziran 2011'de Lauren'in yakın arkadaşlarından Ashley, birkaç gündür arkadaşına defalarca mesaj atmış olmasına rağmen tek bir cevap dahi alamamıştı. Lauren'in günlerce sessiz kalması alışılmadık bir durumdu. Bu yüzden Ashley'in endişesi her geçen saat daha da arttı. Arkadaşının iyi olduğundan emin olmak isteyen Ashley, içindeki kötü hisleri bastıramayarak Lauren'in dairesine gitmeye karar verdi. Aklından en kötü senaryolar geçse de bir yandan Lauren'in sadece derslere yoğunlaştığını umarak onu sağ salim bulmayı diliyordu. Ashley, Lauren'in dairesinin kapısını defalarca çaldı. Ancak içeriden tek bir ses bile gelmedi. Telaşı artarak Lauren'in cep telefonunu aradı. Fakat çağrıları yine yanıtsız kaldı. Lauren'in ailesinin yanında olup olmadığını öğrenmek için kardeşi Caitlin'i aradı. Caitlin, Lauren'in Baltimore'a dönmediğini söyleyince Ashley'in endişeleri daha da derinleşti. Durum artık yalnızca bir iletişimsizlikten ibaret gibi görünmüyordu. Ashley, Lauren'in güvenliğinden ciddi anlamda kaygılanmaya başlamıştı. Ashley, Lauren'in dairesinin yedek anahtarına sahipti. Bu yüzden birkaç yakın arkadaşıyla birlikte içeri girme kararı aldı.
4 gündür Lauren'den hiçbir haber alamadıkları için dairede beklenmedik ya da anormal bir durumla karşılaşacaklarını düşünerek endişeyle içeri girdiler. Ancak şaşırtıcı bir şekilde daire son derece düzenli ve sakin görünüyordu. Eşyalar yerli yerinde, herhangi bir mücadele ya da şiddet izi yoktu. Bu durum onları bir yandan rahatlatmış olsa da Lauren'in nerede olabileceği sorusunu daha da karmaşık hale getirdi. Lauren'in kimliği, cüzdanı, dizüstü bilgisayarı ve hukuk kitapları masanın üzerinde düzenli bir şekilde duruyordu. Arabası ise dışarıda park halindeydi. Ancak Lauren'den hiçbir iz yoktu. Bu sessiz ama garip manzara Ashley ve arkadaşlarının endişelerini daha da derinleştirdi. Lauren'in tüm kişisel eşyalarının burada olması fakat kendisinden haber alınamaması işlerin göründüğünden çok daha ciddi olabileceğini düşündürdü. Olayın ağırlığını fark eden grup hiç vakit kaybetmeden polisi arayıp kayıp ihbarında bulundu. Polis kısa sürede daireye geldi ve durumu titizlikle çalışmalara başladı. İçeri zorla girildiğine ya da bir soygun belirtisine rastlanmadı. Her şey ilk bakışta normal görünüyordu. Ancak olayın düşündüklerinden daha karmaşık olabileceğini fark eden polisler, detaylı inceleme yapmak amacıyla olay yeri inceleme ekibini çağırdılar. Ekip, herhangi bir kan izini tespit etmek için luminol uygulamaya karar verdi. Başta görünürde bir şey bulamamışlardı. Fakat Lauren'in banyosuna ulaştıklarında luminol parladı ve banyoda her yere sıçramış fakat temizlenmiş kan izlerine rastladılar. Bu durum olayın görünenden daha derin ve bilinmeyen yönleri olabileceğini gösteriyordu. Polislerin bu kanıt üzerinden yapacakları analizler, olayın nasıl gerçekleştiği ve muhtemel bir suçun işlenip işlenmediği hakkında önemli ipuçları sağlayabilirdi. Kan izlerinin banyoda yoğunlaşması, olayın burada gerçekleşmiş olabileceğine ya da suçun izlerinin özellikle burada temizlenmeye çalışıldığına işaret ediyor olabilirdi. Küvetteki kan lekelerinin yoğunluğu ve etrafa sıçramış olması, olayın sıradan bir kaybolma vakası olmadığını açıkça ortaya koyuyordu. Polisler, başlangıçtaki kayıp vakası ihtimalinden giderek uzaklaşıp bir cinayet olasılığı üzerinde yoğunlaşmaya başlamışlardı. Bu tür sahnelerde kanın yayılma şekli, sıçrama açısı ve dağılımı gibi detaylar polislerin olayın nasıl gerçekleşmiş olabileceğini anlamasında önemli bir rol oynuyordu.
Ekipler olay yerinde daha fazla delil arayarak muhtemel bir cinayeti çözmeye odaklanmışlardı. Özellikle olayın izlerini temizlemek için gösterilen çaba da suçun planlı bir şekilde işlendiğine dair izlenimi güçlendiriyordu. Dedektiflerin fark ettiği rahatsız edici koku, onları Lauren'in dairesinin dışındaki çöp kutusuna götürdüğünde karşılaştıkları manzara olayın vahametini daha da artırmıştı. Plastik bir örtüyle sarılmış gövdenin bir kadına ait olduğu hemen anlaşılmıştı. Vücudun baş kısmı, kolları ve bacaklarının eksik olması ise failin cansız bedeni gizlemek ya da taşınmasını kolaylaştırmak amacıyla parçalamış olabileceği ihtimalini doğuruyordu. Dedektifler, eksik parçaları bulmak ve kimlik tespiti yapmak için geniş çaplı bir araştırma başlatmışlardı. Çöp kutusundaki bulgular hem olayın çözülmesine hem de kurbanın kimliğinin doğrulanmasına yönelik önemli kanıtlar olabilirdi. Bu sırada çevredeki güvenlik kameraları ve bina giriş çıkış kayıtları gibi deliller de suçluyu belirleme sürecinde kritik öneme sahip olduğu için incelemek üzere alınmıştı. Yapılan testlerin sonucu polislerin en korktuğu gerçeği ortaya çıkardı. Bulunan cansız beden Lauren Giddings'e aitti. Bu doğrulama olayı cinayet soruşturmasına dönüştürdü. Artık dedektifler sadece bir cinayet değil, aynı zamanda titizlikle saklanmaya çalışılmış bir vahşetin izlerini çözmek zorunda kalmışlardı. Lauren'in bedeninin parçalanmış olması, cinayetin işlenme şekli hakkında güçlü ipuçları veriyordu. Failin cansız bedeni parçalayarak yok etmeye çalışması, hem olay yerinde bırakılan izleri minimize etme, hem de kimlik tespitini zorlaştırma çabası olarak yorumlanmıştı. Bu olay, rastgele veya ani bir saldırıdan ziyade planlanmış bir eylemi düşündürüyordu. Dedektifler, Lauren'in sosyal çevresi, son günlerde kimlerle görüştüğü veya yaşadığı çevrede şüpheli davranışlarda bulunan kişileri mercek altına alarak ipuçları toplamaya başlamışlardı. Polis, Lauren'in eksik vücut parçalarını bulmak ve olayın ardındaki sır perdesini aralamak için geniş kapsamlı bir arama başlattı. Olay yeri çevresindeki 10 blokluk alanda yapılan bu titiz tarama, olayın izlerini daha da derinlemesine ortaya çıkarmak amacıyla büyük bir hassasiyetle yürütülüyordu. Ocmulgee Nehri ve Macon'daki çöp sahası gibi alanların aranması, beden parçalarının doğaya veya kalabalık yerlere atılmış olabileceği ihtimalini göz önünde bulundurduklarını gösteriyordu.
Olay basının ilgi odağı haline geldi ve polis soruşturmasıyla birlikte medya ilgisi de hızla arttı. Lauren'in apartmanındaki 16 dairenin sakinleri aniden gelen bu ilgiyle kendilerini beklenmedik bir dikkat ve şüphe atmosferinde buldu. Özellikle Lauren'in sınıf arkadaşı ve aynı zamanda komşusu olan 26 yaşındaki Stephen McDaniel verdiği röportajla dikkatleri üzerine çekmişti. Stephen'in konuşmalarındaki tavrı, görünüşte zararsız gibi görünse de inceleyen gözler için rahatsız edici bazı ayrıntılar içeriyordu. Röportaj sırasında Stephen'in verdiği tepkiler sıradan bir endişeden çok daha farklı bir izlenim bırakmıştı. Söyledikleri olağan bir üzüntüyü ifade etmiyordu. Aksine bazı çelişkili ve kayıtsız görünen ifadeleri polisin ve halkın şüphelerini üzerine çekti. Bu noktadan itibaren Stephen sadece bir tanık ya da mağdur yakını değil, olayın muhtemel faillerinden biri olarak da incelenmeye başlandı. Dedektifler, Stephen'in geçmişini, Lauren ile ilişkisini ve son günlerdeki davranışlarını daha detaylı incelemeye koyuldular. Stephen, başlangıçta Lauren ile çok yakın olmadığını, onu fazla tanımadığını iddia etti. Fakat röportaj ilerledikçe Lauren'in hayatına dair oldukça detaylı bilgilere sahip olduğunu açığa çıkarmıştı. Bu çelişkili ifadeler sadece Lauren'i tanıyan biri olmadığını, aynı zamanda onun günlük yaşamını neredeyse takip eden birisi olabileceğini düşündürdü. Kızın kişisel alışkanlıklarından özel hayatına kadar bilgi vermesi, Stephen'in Lauren'i gizlice gözlemlediği izlenimini doğurmuştu. Özellikle Lauren'in okul programı, çevrimiçi dersleri ve erkek arkadaşı hakkında bile bilgi sahibi olması sınırları aşan bir ilginin göstergesiydi. Lauren'in ailesi ve köpeği Butterbean hakkında bile detaylı bilgi vermesi sadece yüzeysel bir tanışıklıktan öte bir şey olduğunu kanıtlar nitelikteydi. Röportajın bir kısmında birileri onu koşuya çıktığı sırada kaçırmış olabilir bile demişti. Bu noktadan sonra polis Stephen'ı kayboluş ile alakalı birinci derecede önemli bir şüpheli olarak ele aldı. Dedektifler, kız ile olan ilişkisinin ardındaki dinamikleri ve kızın hayatını nasıl bu kadar yakından takip ettiğini araştırmaya başladılar. Bu detaylar onu daha da mercek altına almaları gerektiğini gösteriyordu.
Ancak röportajın en çarpıcı yeri sunucunun Lauren'in cansız bedeninin bulunduğunu yanlışlıkla ağzından kaçırdığı zamandı. Bu beklenmedik haber karşısında Stephen'ın yüzü bir anda dondu. Gözlerindeki ifade değişti, sanki büyük bir şok yaşıyordu. O zamana kadar soğukkanlı görünen Stephen aniden duraksayarak konuşamaz hale geldi ve sarsılmış bir görüntü çizdi. Bu tepki onun duygusal olarak suçluluk ya da pişmanlık hissettiğini düşündüren bir tablo yarattı ve polislerin ilgisini daha da yoğunlaştırdı. Stephen, Lauren'in bedeninin bulunması haberini aldıktan sonra kaldırımda oturup şok içinde terlerken peş peşe su içmeye başladı. Normal bir reaksiyonun çok ötesindeydi. Bu garip ve kaygı verici davranışları gözlemleyen polisler, Stephen'ın Lauren'in kayboluşu ile ilgili olabileceğinden şüphelenerek daha derin bir inceleme yapmaya karar verdiler. Stephen'ın dairesinde gerçekleştirilen arama, şüpheleri daha da güçlendiren kan dondurucu delillerin ortaya çıkmasını sağladı. Polis, dairenin çamaşır odasında kanlı bir çarşaf, bir metal kesici alet ve Lauren'e ait olduğu belirlenen bir iç çamaşırı buldu. Özellikle çarşaf üzerindeki kanın Lauren'e ait olduğunun DNA testleriyle kesinleşmesi Stephen'ı olayla doğrudan ilişkilendirdi. Bu kanıtlar, Lauren'in trajik sonunu ve Stephen'ın olayla bağlantısını açığa çıkaran somut veriler sundu. Artık polis için bu kanıtlar olayın çözülmesinde en kritik role sahipti. Stephen'ın Lauren'i takip etmesi ve olayı işleyebilecek motivasyonlara sahip olabileceğine dair daha fazla kanıt aramaya başlayan ekipler, olayın ardındaki karanlık gerçeği ortaya çıkarma yolunda önemli bir adım atmışlardı. Stephen'in bilgisayarında ve çekmecelerinde bulunan dijital içerikler, Lauren Giddings cinayeti soruşturmasını daha karmaşık ve derin bir boyuta taşıdı. Bulunan bir flash bellekte çocuklara ait uygunsuz görüntülerin bulunması, onun psikolojik durumunu inceleme ihtiyacını artırdı. Bu bulgu yalnızca Lauren olayı ile değil, genel anlamda Stephen'ın tehlikeli ve rahatsız edici eğilimlerini de ortaya koyarak suç profilinin boyutunu genişletti. Çekmecede bulunan diğer bellekte ise Lauren'e ait çok sayıda kişisel fotoğraf içeriyordu.
Bu bellek, Stephen'ın Lauren'i yalnızca sosyal medya aracılığıyla takip etmekle kalmadığını, aynı zamanda kızın günlük yaşamına takıntılı derecede bir ilgi beslediğini gösteriyordu. Arama geçmişinde Lauren'in sosyal medya profillerini sürekli incelemesi ve bunu yaparken aynı anda şiddet içeren yetişkin içeriklere erişmiş olması, onun Lauren'e yönelik zihnindeki karanlık ve saplantılı eğilimleri ortaya çıkardı. Bu durum, polis ve uzmanların Stephen'ın zihinsel durumunu ve Lauren'e olan takıntısını daha ayrıntılı olarak anlamalarını sağladı. Bu olay, Stephen'in Lauren'e karşı geliştirdiği tehlikeli bir takıntının nasıl kontrolden çıktığını gösteriyordu. Lauren'in yaşam alanına izinsiz girme planları ve izleme faaliyetleri, suçun önceden tasarlandığını işaret eden önemli deliller olarak öne çıkıyordu. Polis, Stephen'in izleme ve ona zarar verme niyetini kanıtlamak için silinmiş video kayıtları, binanın anahtarını ve 200'den fazla delili topladı. Bu bulgular, Stephen'in Lauren'in hayatına gizlice sızma arzusunu açıkça ortaya koyuyordu. Davada ortaya çıkan yeni bilgiler, Lauren'ın uzun süredir bir tehlikenin farkında olduğunu gösteriyordu. Lauren, kardeşiyle ve yakın çevresine evdeki eşyaların yer değiştirdiğini ve birisinin dairesine girdiğine dair şüphelerini paylaşmış, endişelerini dile getirmişti. Hatta bir arkadaşı dairesini gözetleyen birini fark edip ona söylemiş, Lauren'in güvenlik kaygılarını daha da artmasına neden olmuştu. Arkadaşı, bu kişinin elinde bir sopa tuttuğunu ve sopanın ucuna bir kamera takılı olduğunu görmüş, bu durum Lauren'in izleniyor olabileceğini düşündürmüştü. Lauren'in erkek arkadaşı Vincent Smith'e gönderdiği son mesaj ise yaşadığı korkunun boyutunu gözler önüne seriyordu. Lauren, dairesine birinin girmeye çalıştığından şüphelendiğini ve artık orada kalmak istemediğini açıkça ifade etmişti. Polis topladığı tüm delilleri göz önüne alarak Stephen McDaniel'i başarılı bir operasyon ile gözaltına almışlardı. Stephen McDaniel'in tutuklanması ve sorgu süreci olayın çözülmesinde kritik bir rol oynadı. İlk başta Lauren Giddings'in kaybolmasıyla ilgisi olmadığını kesin bir dille ifade eden Stephen, karakola götürüldüğünde ve sorguya alındığında oldukça soğukkanlı ve kayıtsız bir tutum sergiledi. Özellikle sorgu sırasında transa geçmiş gibi suskun ve ifadesiz durması dedektiflerin dikkatini çekmişti. Bu süre zarfında dedektiflere doğrudan bakarak onları rahatsız etmeye çalışması da tavırlarında bir tuhaflık olduğuna işaret ediyordu.
Ancak 2 Ağustos 2011'de olaydan yalnızca bir ay sonra hakkında birinci derece cinayet suçlaması yapıldı. Delillerin kapsamı ve gücü karşısında savunma stratejisini değiştirmek zorunda kalan Stephen, sonunda masumiyet iddialarından vazgeçti ve suçunu kabul etti. Bu beklenmedik itiraf davanın seyrini değiştirdi. Suçunu kabul etmesi, polislerin topladığı güçlü delillerin bir sonucu olarak olayın çözülmesini hızlandırmıştı. Stephen'in savunma süreci hukuk bilgilerini kullanarak haklarının ihlal edildiğini iddia etmesiyle başladı. Polislerin kendisini sorgularken psikolojik baskı ve uygunsuz yöntemler kullandığını öne sürdü. Ayrıca tutukluluk süresince tıbbi bakım ve saygılı muamele görmediğini iddia ederek suçlamaların düşürülmesi için çabaladı. Bu savunma stratejisi Stephen'in mahkemede avantaj sağlamaya çalıştığını gösteriyordu. Mahkemede karşı karşıya kaldığı suçlamalarla başa çıkmak için Stephen bir itiraf anlaşmasına gitti. Anlaşma gereği hakkındaki küçük çocuklara ait uygunsuz görüntü bulundurma ve hırsızlık suçlamalarının düşürülmesi karşılığında Lauren Giddings'in yaşamına son verildiği gece yaşananları itiraf etmeyi kabul etti. Stephen, Lauren'e sevgili olmak için teklifte bulunduğunu, kızın bunu kabul etmediğini, reddedilmenin getirdiği öfke ve saplantı sonucu Lauren'in mutluluk dolu hayatına kasıtlı olarak son vermeyi planladığını söyledi. Lauren'in uyumasını bekleyip sabaha karşı 4:30 civarında elindeki ana anahtarla dairesine girdiğini, tanınmamak için yüzüne maske taktığını söyledi. Uyuyan Lauren'i izleyerek bir süre geçirdiğini, ardından ona yaklaşırken bir döşeme tahtasının gıcırdamasıyla Lauren'in uyanmasına neden olmuştu. Lauren, uyandığında Stephen'in korkunç planını anlamış ve hayatını kurtarmak için direnmeye çalışmıştı. O sırada maskesini çıkarmayı başardı, karşısındaki kişinin Stephen olduğunu fark ettiğinde korkuyla "Lütfen dur" diyerek ona yalvarmıştı. Ancak bu çığlıkları Stephen'in eylemlerini durdurmadı. Lauren'in hayatına son veren bu anlar, mahkemede işlenen suçun soğukkanlılıkla ve acımasızca gerçekleştirilmiş olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyordu.
Stephen, Lauren'in yaşamdan kopmasının yalnızca 15 dakika sürdüğünü iddia etti. Ardından cansız bedeni banyoya sürüklediğini ve o anda olay yerinden ayrılıp kendi dairesine gittiğini söyledi. Gün boyunca internette zaman geçirdiğini söyleyen Stephen, akşam saatlerinde metal işlerinde kullanılan bir kesici aletle Lauren'in dairesine geri dönerek vücut bütünlüğünü parçalara ayırdığını itiraf etti. Lauren'in parmaklarını tuvalete atıp sifonu çektiğini ve diğer vücut parçalarını siyah çöp torbalarına koyduğunu belirtti. Çöp torbalarını soran polislere ise bu torbaları çevredeki farklı çöp kutularına attığını itiraf etti. Stephen McDaniel'in davası, jüri ve yargıcın karşısına çıkan ezici deliller ve itirafıyla birlikte hızla sonuçlandı. 21 Nisan 2012'de şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Stephen, 2018 yılında cezasını temyize götürme çabasına girse de başvurusu reddedildi. Lauren Giddings'in trajik sonu yalnızca bir cinayet vakası değil, aynı zamanda toplumsal bir sorun olarak saplantı ve sınır ihlalinin doğurabileceği sonuçları gözler önüne serdi. Adaletin sağlanmasıyla birlikte bu trajik olay, insanların güvenliği için daha güçlü önlemler alınması gerektiğini bir kez daha hatırlattı. Lauren Giddings'in kaybı toplumu derinden sarstı ve kadınların güvenliğini sağlama ihtiyacının nedenli önemli olduğunu gözler önüne serdi. Bu olayın ardından topluluk güvenliği konusunda bir dizi önlem alınarak güvenlik protokolleri güçlendirildi. Lauren'in anısı, bu trajik olayın geride bıraktığı derin üzüntü ve adalet arayışıyla anılmaya devam ediyor. Ruhunun huzur bulması dileklerimle ben Sessiz Gece. Videomuzu beğenerek bizlere büyük bir destek sağlayabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak, başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.